Baksan düşmez dillerinden Allah'ın hiç kelamı. Nas diye susturdunuz konuşan Türk halkını. Kahpesiniz, tutmadınız verdiğiniz o sözleri. Alın şimdi çöpe atın o boktan vaatleri. Milletim korkma, sen yüce ve ulusun. Bırakın bu köpekleri tenhalarda ulusun. Liyakat, yolsuzluk, rüşvet hepsi sizin eseriniz. Söylesenize ulan bize, nerede sizin şerefiniz? Geçmişime saygılıyım, geleceğimle kaygılı. Çaldığınız gençliğimin soruyorum hesabını. Söndürdünüz geleceğimizin umutlarını birer birer. Türk milleti soracaktır hesabını teker teker. Ay yıldızı bayrağımın gölgesi var üzerimde. Şehidimin hakkı var hepinizin üzerinde. Düşmanını uzağında arama, burnumuzun dibinde. Söylesenize ne işin var teröristin meclisimde? Sorsan biri Atatürkçü, diğeri Abdülhamit. Ayrıştırma, bölüştürme, onlar bizim hazinemiz. Kirlettiniz değerlerimizi çıkarlarınız uğruna. Söylesenize kalacak mı yaptıklarınız yarına? Dört tarafı cennet kokan mukaddes vatanımın sahtekar ve düzenbaz siyasetçilerisiniz. Fakirin oğlu aç uyudu, kıvranıyor yatakta. Doymadınız ulan bir türlü 3 liralık kebapla. Saygım yok hiçbirinize, siz beş para etmezsiniz. Sattığınız bu gençliği yurt dışına sevk ettiniz. Nasıl bir kininiz var, siz şeytandan betersiniz. Sahip çıkmadınız milletin hiçbir ferdine. İşte siz bu kadar onursuz ve de namertsiniz. Ben ne sağcı ne de solcu, ben bu vatanın bir ferdiyim. Ben Türk'üm, ben Kürdüm, ben Lazım, ben Çerkezim. Ben aslında dışladığınız herkesim. Kurduğunuz bu düzene baş kaldırmış bir neferim. Atam kalk, ne olursun mezarından uyan bir bak. Çaldıkları vatanımdan tükendik, inan kalmadı takatimiz. Doğ ne olursun doğ, doğ yine Samsun'umdan.